Arkadaşlar Gökhan, kolunu üste al.
Kahramanmaraş'ta yaşayan 16 yaşındaki Aleyna Ölmez, deprem felaketinin 11. gününde 248. saatinde Atabey Apartmanı enkazından ekiplerin yoğun çabası sonucu sağ olarak çıkarılmıştı.
Ayağa kaldırma fazla.
Genç kız daha sonra ambulans uçakla Ankara'ya sevk edilmişti.
Sağlıklı, herhangi bir yaralanma yok.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Aleyna'yı arayarak telefonla konuştu ve kendisiyle görüşmek istediğini de söyledi.
Bir arada oluruz. Sağ ol. Sağ ol. Rabbim Aleyna, ben Rektör Necdet Bey'le de görüştüm. Ondan da zaten gerekli bilgileri aldım. O da Aleyna kızımız gayet iyi dedi. Ve bugün de Binali Bey sizleri ziyaret etti. Ve Binali Bey'den de özellikle durumunun iyi olduğunu öğrenince çok daha mutlu oldum. Şu anda İstanbul'dan zaten arıyorum. İnşallah Ankara'ya gelişimde ben de fırsat bulup seni bir ziyaret etmeye gayret ederim.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Nasıl? Ağrın falan var mı kızım?
Çok hafif atlattım.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Ama hastaların duası biliyorsun makbuldür.
Hı hı.
Senin ismin de çok güzel. Senin bu isminle benim çalışma odamda Cumhurbaşkanlığında Aleyna levhası var. Manası neydi?
Üzerimize olsun demek
Oh, Allah'ın yardımı üzerimize olsun.
ve selameti.
Değil mi?
Evet.
Ah yavrum benim.